Polat Alemdar'ın telefonu.
Alo, Polat Alemdar'la mı görüşüyorum?
Söyle Yaşar ağa.
Biz tanışmıyoruz. Benim numaram sizde kayıtlı mı Polat Bey?
Senin her numaran bende var Yaşar ağa.
Müsaitseniz görüşelim istiyorum.
Müsaitiz, buyurun.
Eski yerinizde değilsiniz diye duydum.
Yeni yerimizi de duymuşsundur. Buyur gel.
Abi nereden bildin kimin aradığını?
Erhan, koluna bir darbe aldın. Dünden beri aklın kolundan başka bir yere mi gitti?
Yok abi.
Biz adamın kolunu kırdık. O aramayacak da kim arayacak?
Hemen nereden bizi bildi diyorum abi.
O kadar malı parayı oraya koyan bir kamera koymaz mı?
E biz niye silmedik kamera kayıtlarını?
Biz hırsız mıyız kayıt silelim? Herkes ne yaptığımızı bilsin. Ne yapacak? Polise mi gidecek? Mematiler neredeymiş Cahit?
Abi arıyorum, cevap vermiyorlar.